Dın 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 dın. Seni sordum yıldızlara, bir de baktım yakamozda var. Yine düştüm yangınlara ama yoksun yanımda. Vuruyor bir de anılar yar ölüm gibi. Yine çıksan yollarıma arıyorum. <laughs> Bir geç kaldım. Bir bilsen sensiz nasıl yaşıyorum, belli değil inan başı sonu. Dolmuş küllükler ben yakıyorum. Ah yakıyorum. Kalbim cezalı cezalı. Söyle ben.